Mesafeleri koruyarak saflarımızı düzeltelim. Tamam, iyi. Tamam, safları düzeltelim muhterem kardeşler. Safları düzeltelim. Tamam, oynama, oynama. Var. Burada da mı var? Sağ. Sağına. Tamam. Merhumları nasıl bilirdiniz? Nasıl bilirdiniz? Nasıl bilirdiniz? Dünyevi ve uhrevi haklarınızı helal eder misiniz? Helal olsun. Helal eder misiniz? Helal olsun. Helal eder misiniz? Helal olsun. Allah şahitliğinizi ve helalinizi kabul eylesin. Amin. Allah için salata, Resulullah için salavata, meyyit için duaya, er kişi niyetine, birinci tekbir Subhaneke ve Celle Senayüke ile beraber, ikinci tekbir Salli Barik, üçüncü tekbir bilenler cenaze duası, bilmeyenler Fatiha-i Şerife'yi okuyabilirler, dördüncü tekbirler selam. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Buyurun.
Allah için namaza, meyyit için duaya, Resulullah için salatu selama, böyle niyet edelim, uyalım hazır olan imama, er kişi niyetine. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Selamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Merhume, merhum kardeşlerimizin ruhları için, Allah rızası için El Fatiha.
Yollarınız açık olsun, kapılarınız geniş olsun, toprakların bol olsun yavrum. Allah kabir azaplardan Allah korusun. Allah korusun. Yavrularım, kimse kurtarın. Kimse kurbanlarım.